Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün bu videoda öğrenmek için nasıl çalışmalıyız, nasıl verimli ders çalışırız, ders çalışırken nasıl konsantre oluruz, bunlardan bahsedeceğiz. Öğrenmenin temeline baktığımızda öğrenmenin temeli eksikliklerimizi fark edip onları kapatmaktır. Sürekli bildiğimiz konuları çalışmanın, sürekli bildiğimiz soruları çözmenin zaman kaybından başka hiçbir açıklaması yoktur. İşte bundan dolayı kendimize güzel bir hayat kurmak için, güzel bir gelecek sağlamak için çalışma düzenimizi güzel bir şekilde kurmamız gerekir. Altyapımızı güzel bir şekilde hazırlamak adına eksikliklerimizi daha iyi bir şekilde analiz etmemiz gerekir. Çalışırken zamanımızı iyi yönetmek, çalışma ve dinlenme aralarımızı iyi ayarlamak, çalışmaya başlamadan önce uykumuzu iyi almak, bir iş için çalışırken dikkat dağıtacak bütün özellikleri kapatmak, yani çalışmaya odaklanmak, dikkat dağıtacak elektronik cihazlardan uzaklaşmak, düzenli bir çalışma alanı oluşturmak çok önemli. Az önce saymış olduğum maddeler verimli çalışmanın en önemli başlıklarındandır. Böylece o anda konsantre olmamız gereken konu o anda neyse ona en uygun, en kaliteli, en verimli süreyi ayarlamış oluruz. Bunlar da bizim hedefimize hızla, istikrarla bir adım daha doğru ilerlememizi sağlayacaktır. Kendinize çokça iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.